Aziz milli görüşçüler, hani kolaylaştırınız, zorlaştırmayınız, müjdeleyiniz buyuruyor. İşte bugün burada Türkiye'mize müjdeler vermek için bir araya geldik. Bu önemli günde sizlere ve aziz milletimize vereceğimiz ilk müjdemiz şudur. Bu iktidardan kurtulacağız, ülkeyi özgürleştireceğiz inşallah. Bu iktidarın 22 yılda ülkemizi getirdiği nokta tam bir esarettir. Ekonomide, dış politikada, eğitimde, adalette, medyada, hülasa tüm alanlarda iktidarın ülkemize dayattığı, bizlere dayattığı bir esaret vardır. Bugünümüz esarete mahkum edildiği gibi geleceğimizde esarete mahkum edilmek istenmektedir. Bizler Saadet Partililer, Milli Görüşçüler ülkemizi bu iktidardan kurtaracağız. Kurumları, mahkemeleri, en önemlisi geleceğimizi özgürleştireceğiz. Bu iktidar bugün yaşanan tüm olumsuzlukların kaynağıdır. Biz bu iktidarı demokrasiyle göndereceğiz. Arkadaşlar, biz bu iktidardan kurtulup Türkiye'yi yaşanabilir hale getirmek için inancı özgürleştireceğiz. Benim bu sözlerime biliyorum en başta din alıp cennet satanlar karşı çıkacak. Çıksınlar. Hep karşı çıktılar zaten. Hiç problem değil. Zaten bu iktidarı onlar ayakta tutuyorlar. Güzel dinimizi, güzel değerlerimizi sufli çıkarları için istismar edenlerin bize kızmaları büyük bir nimettir. İktidarın aziz milletimizin manevi duygularını nasıl istismar ettiğine 22 yıldır şahit oluyoruz. Kimi zaman nas, kimi zaman dindar nesil, kimi zaman başörtüsü bir araç oldu. Biz dinin istismar edilmesine, başarıya giden her yolu mübah gören makyavelizme izin vermeyeceğiz. Hak yiyenlerin, adaleti görmezden gelenlerin manevi duyguları tarumar etmesine müsamaha göstermeyeceğiz. Buradan ilan ediyorum. İktidarın zincire vurduğu inancı Saadet Partisi olarak özgürleştireceğiz inşallah. Değerli arkadaşlar, biz bu ülkede insanımızı özgürleştireceğiz. Bu ülke Türk'ün olduğu kadar Kürdün ve diğer etnik kökenli insanların ülkesidir. Bu ülke Sünni'nin olduğu kadar Alevi'nin de diğer inançlara sahip insanların da ülkesidir. Çoğunluğun Türk olması, Kürdün dışlanması, kendini ikinci sınıf vatandaş hissetmesini gerektirmez. Çoğunluğun ırkçılığına milliyetçilik derken azınlığın ırkçılığına bölücülük diyemeyiz.
Irkçılık çoğunluk yapsa da kötüdür, azınlık yapsa da kötüdür. Irkçılığa biz toptan karşıyız. Değerli arkadaşlar, çokluk meşruluğun ve hakkın kaynağı olamaz. Çok hangi haklara sahipse az içinde aynı hakları tabii görmek bütün olmanın ilk şartıdır. Sunnileri Alevilerden farklı veya üstün görmek devletin yapacağı bir iş değildir. Hazreti Ali devletin dini adalettir der. Devletin tüm ırklara, tüm inançlara adil davranması gerekir. Dilleri meclis tutanaklarına halen bilinmeyen dil olarak geçerken Kürt sorunu yok diyemeyiz. Türkiye'de terör sorunu da var, hem de en ağırından en çok içimizi açacak şekilde terör sorunu var. Her iki sorunu da Amerika'yla, Rusya'yla değil, kendi insanımızla, İran'la, Irak'la, Suriye'yle birlikte oturarak çözeceğiz biz. Alevi sorununu da çalıştaylarla toplayıp, ekip yayarak yapmayacağız. Bu sorunun çözümü çalıştaylar yaparak olmadığını gördük. Onların kendilerini birinci sınıf vatandaş hissetmelerini sağlayarak bu sorunu da çözeceğiz inşallah. Şu anlaşılmasın. Sadece Kürtler mi, sadece Aleviler mi sıkıntılı? Süleyman Demirel, tamam Kürtlere kötü davranıyoruz da sanki Türklere iyi mi davranıyoruz demişti. Evet, dönem tüm insanımıza, bu dönem içerisinde tüm insanımıza kötü davranıldı. Türkler de bir eli yağda, bir eli balda yaşam sürmüyorlar. Sunniler her zaman inançlarını serbestçe yaşayamadılar. Bu topraklarda maalesef Müslümanlar da Sunniler de her dönemde rahat bir şekilde ibadetlerini yerine getiremediler. Kısaca değerli arkadaşlar, biz Alevileri de, Kürtleri de, Sunnileri de, Türkleri de özgürleştireceğiz. Sağlam yaşam alanlarını hep beraber oluşturacağız inşallah. Değerli kardeşlerim, bir diğer müjdemiz Saadet Partisi iktidarında bu ülkede ekmeği özgürleştireceğiz. Hazreti Ömer'in adaletiyle hükmedeceğiz diye iktidara gelenler ekonomimizi vahşi kapitalizmle idare ettiler. Emeği, ekmeği, alın terini, helal kazancı yok saydılar. Vergiyi tabana yayacağız dediler, çeteleri abad ettiler. Dicle'nin kenarındaki kuzuyu kurda yem etmeyeceğini söyleyenler, Gediz Nehri'nin kenarında 5 çocuğun yanarak ölmesini seyrettiler. Sakarya Nehri'nin kenarında çaresiz çiftçilerden haberleri olmadı. Fırat'ın kenarındaki ekmeksiz gençlerimizin feryadını işitmediler.
Faizle, rantla, yolsuzluğa, ihalelere kurban ettikleri, sömürdükleri ekmeği özgürleştireceğiz. Simit çay hesabı değil, kırmızı etin en kaliteli sebze ve meyvenin hesabını bizim dönemimize yapacağız inşallah. Saadet iktidarında ekmek özgür olacak, emek özgür olacak, helal kazanç özgür olacak inşallah. Değerli milli görüşçüler, biz bu ülkede adaleti de özgürleştireceğiz. Elindeki güçle mahkemeleri ve hukuk insanlarını esir eden iktidar, hukuku adeta rıza üretme merkezine çevirdi. Tutukla, yargıla, sustur, hapset. Kendisinden olmayana her türlü eziyeti reva gören iktidar, kendisinden olan ölüm çetelerine bile göz yumar hale geldi. Bugün hakimlerin elindeki tokmak iktidarın elinde maalesef. İktidar bunu aziz milletimizin başına indirmektedir. Artık yeter diyoruz. Biz adaleti özgürleştireceğiz. Tehdit edilen hukuk insanlarını özgürleştireceğiz. KHK'larla herhangi bir suç örgütüyle hiçbir irtibatı olmamasına rağmen işinden edilenleri, iktidarı eleştirdi diye içeri atılan vatandaşlarımızı, kısaca 85 milyon insanımızı özgürleştireceğiz. Arkadaşlar, sadece insanı, inancı, ekmeği değil, biz bu ülkede en büyük tutsak olan umudu özgürleştireceğiz. Bunu söylerken bile üzülüyorum. Ama bugün maalesef ülkemizde umut tutsak, hayal tutsak, gelecek tutsak. İktidar tüm ufukları siyaha boyadı. Bu ülkenin çocuklarının umudu Edirne'den sonra başlıyor. Çocuklarımız umudu Avrupa'da, Amerika'da arıyor. Bu ülkenin medar iftiharı olan gençlerimiz Avrupa'da garson, kurye, inşaat işçisi olmayı hayal eder hale geldiler. Fakat biz ne çocuklarımızdan ne de onların umutlarından vazgeçemeyiz. Onların umudunu yeniden getireceğiz, aydınlık Türkiye'yi onlara vereceğiz inşallah. Ne diyordu şair? İnsan alemde hayal ettiği müddetçe yaşar. Biz hayallerin kurulacağı, hedeflerin isabet ettirildiği, emeğin karşılık bulduğu, liyakatin sözlüklerde değil, gerçek hayatta olduğu bir Türkiye'yi inşa edeceğiz. Buradan ülkeyi terk eden tüm gençlerimize sesleniyorum. Gençler, sizin umudunuzu özgürleştireceğiz. Bu ülke sizin, bu gelecek sizin, ekmek sizin. Bizim iktidarımızda her birinize tek tek ulaşacağız. Umudu özgürleştirme müjdesini sizlere vereceğiz inşallah.